The Designer'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. İyi portfolyo vardır ama mükemmel portfolyo yoktur. Yoksa bunu oynamak istememişim. Çünkü oynamaya vaktim yok. Yine mükemmel olmayışıyla ilgili bir sayfa her şeyin. Bugünkü konumuz portfolyo. Portfolyo hem çok heyecan verici bir şey hem de bir o kadar da zorlayıcı bir şey. Aylarca emek verdiğimiz projeleri en değerli kısımlarını en kısa haliyle ve en hızlıca anlaşılabilecek haliyle seçip süzgeçten geçirip koymak anlamına geliyor. Bir de bunu kısa bir süre içinde yapmak ve hedefe yönelik, yani bakacak insan için yapmak oldukça zorlayıcı olabiliyor. Diyelim ki şu an lisans 3. sınıftasınız. Bu demek oluyor ki anlatacak bir sürü projeniz birikmiş bile. Bunları nasıl anlatacağınızı bulmanız lazım, hangilerini seçeceksiniz, layout ne olacak vesaire bir sürü kafanızı karıştıran şey olabilir. Bu yüzden bence en iyi çözüm, videonun en başından da belki bunu söylemek iyi olabilir. Özellikle şu an lisansın başlarındaysanız bir PDF portfolyo layout'una girmeden, web sitesi mi yapsam diye düşünmeden yaptığınız her proje sonrasında 2 gün ayırıp yalnızca o projeyi Behance'e koymak, Behance web sitesine atmak olacak. Bu şekilde hem dokümantasyon yapmayı öğreneceksiniz, hem o projede en değerli kısımları bulmuş olacaksınız ve ileride bir PDF ya da web portfolyo yaptığınız zaman zaten onlar hazır olacak. Hem de hiç zamanınızı almayacak. Çat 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 yollarsınız. En low effort şey bu bence şu an. Çünkü web sitesi yapmayı öğrenmekle uğraşmanıza hiç gerek yok. Hazır tool'lar kullanabilirsiniz Framer gibi ama onlara para vermenize gerek yok. O yüzden bana oldukça mantıklı geliyor. Ben şu an öğrenciliğimin başına dönsem kesinlikle böyle yapardım. En azından bununla başlardım. Tasarımcı kimliğiniz online olarak da görülmeye başlayacak Behance'e atarsanız. Sonrasında da online portfolyonuzu PDF portfolyo ya da web portfolyoya çevirmeniz gerekebilir. Bir iş başvurusunda bulunacaksanız ya da yüksek lisansa başvuracaksanız genelde PDF portfolyo istiyor oralarda. Ben biraz daha bu kısmı anlatacağım. Yani benim yüksek lisansta Politecnico di Milano'ya gönderdiğim ve kabul aldığım PDF portfolyosunu göstereceğim size. 2022 yılında hazırladığım. Bana göre iyi portfolyonun 3 özelliğinden bahsedeceğim. Bu 3 özelliği şu an Behance'e atacaksanız yine onda da kullanabilirsiniz. Veya web portfolyo yaparsanız onda da kullanabilirsiniz. İlk özelliği oldukça kişiselleştirilmiş olması. Yani tamamen size anlatması, size ait bir şey olması, jenerik olmaması portfolyonun. İkincisi hedefe yönelik olması. Bu portfolyoyu kime atacağınız çok önemli. Bir şirkete atıyorsanız belki o kadar detaya gerek yok. Bir yüksek lisansa atıyorsanız o yüksek lisans formülleriyle atmanız önemli ki bundan da bahsedeceğim videoda. Üçüncüsü de mükemmel olmaması.
İyi portfolyo vardır ama mükemmel portfolyo yoktur. Mükemmelliyetçiliği bırakmak için en zor ama iyi yer bence portfolyo hazırlamak oluyor. Sonrasında da portfolyo örneklerine bakmak için kullandığım birkaç tane web sitesi var. Onları göstermek istiyorum size. Bu web sitelerinde bir sürü portfolyo aynı anda bulunabiliyor. Ama bunlar dışında da birkaç tane insanın web portfolyosu var. Onları da göstereceğim. Bunların hepsinin linklerini de açıklamalara koydum. Direkt oradan da ulaşabilirsiniz. Şimdi benim portfolyomla başlayalım. Dediğim gibi 2022 yılında yaptım. Outdated. Böyle çok düzensiz şeyler var. Lütfen beni yargılamayın ya da yargılayın. Yani ben kendimi yargılayacağım ama siz beni yargılamayın yine de. Benim başvurduğum bölüm Politecnico di Milano Digital and Interaction Design'dı. Bu hem dijital tasarımı kapsıyor hem de fiziksel tasarımı da bir noktaya kadar kapsıyor. Bu yüzden ben de bunlara yönelik projeler koymak istedim. Aslında 5 tane proje var toplam. Sadece bir tane fiziksel ürün var. 3 tane yine böyle app benzeri UX UI diyebileceğimiz ürünler var. Bir tane branding projesi var. Sonrasında böyle koymak istediğim şeyi koydum. Yani Graphic Design Works dedim mesela buna. İşte graphic design dersinde ODTÜ'de aldığım birkaç tane işi koydum. Sonra yine kendi graphic design işlerimi koydum. Burada da çizimlerimi koymak istedim. Bu da bizi portfolyonun ilk konusuna getirir. İyi bir portfolyonun ilk şartı bence size ait olması. Yani tamamen kişiselleştirilmiş olmanız. Hem böyle daha çok seversiniz zaten. Mesela benim burada mavi kullanmamın, yani bütün portfolyodaki primary color'ın mavi olmasının tek sebebi benim en sevdiğim rengin mavi olması. Sadece bu değil, yani bunun gibi birçok şey. Şuradaki maymun, ya bunların hepsi aslında benim kişiselleştirmek istediğim için ya da benim bu şekilde daha eğlenceli bulduğum için koyduğum küçük detaylar. Portfolyonun aslında yaptığı şey sizin tasarımcı kimliğinizle ilgili bir şeyler anlatması ya. Bu yüzden de sizin karşıya vermek istediğiniz ben nasıl bir tasarımcıyım mesajının cevabını olabildiğince iyi aktarması lazım. Mesela ben projelerde bir yandan da çizim yapmayı çok sevdim hep. İllüstrasyonlar yapmayı projelerle ilgili. Bu yüzden benim bütün portfolyomda bunu görürsünüz. Yani şurada mesela saçma sapan yerlere. Buraya bir stok fotoğraf da koyabilirsiniz aslında. Hani project statement anlattığım bir yer. Ya da burada işte approach'u, projedeki yaklaşımı anlatırken hani çizdiğim bir şey koymuşum. Yine bu yüzden benim burada bir drawings diye bir ayrıca bir bölümüm var. Yoksa bunu gerek yok. Böyle bir şart olduğunu düşünmüyorum. Ya da Politecnico Milano'nun böyle bir isteği yoktur. Master'a başvuracağınız okul baktığı zaman sizi ayırt eden o özelliği görmek ister. Yani bu çizim yeteneğiniz olabilir. Hayvan gibi iyi modellersiniz, o olabilir. Ben mesela hiç iyi modelleyemiyorum yani. Eğer şuradaki ürüne bakacak olursanız buradaki küçük çizgileri görebilirsiniz. Ya da şuradaki, burada ne oluyor bilmiyorum. Yani burada Photoshop'la falan koydum mesela bunu. Bu kadar el veriyordu çünkü modelleme ettim. Benim de iyi olduğum konu bu değil.
Ki bu çok okey yani. Olmasına da gerek yok zaten. Portfolyonun ikinci kritik özelliği hedefe yönelik olması. Ben bu portfolyoyu bir tasarım okuluna atıyordum. Ve Digital and Interaction Design gibi bir başlık da vardı orada. O yüzden dijital projeler koymak istedim ama bir yandan da product yanımı da göstermek için bir tane de product projesi koydum. Diyelim ki sizin özelleştiğiniz bir alan video editing ya da video yapmak genel olarak. O zaman onu koyabilirsiniz yani videolarınızdan böyle kesitler, güzel bir kolaj yaparsınız, onu eklersiniz. Bu illa şey de olmak zorunda değil. Hani belki gerçekten bu sizi ayıran şey tiyatrocu olmanızdır, tiyatro yapmanızdır bir yandan. O zaman onunla ilgili şeyler koyabilirsiniz. Ve Politecnico Milano'ya attığım için, yani burası bir eğitim kurumu olduğu için ODTÜ'deki portfolyo formüllerini devam ettirdim. Yani bir projeyi detaylı açıklamak, o sonuca nasıl ulaştığınızda adım adım göstermek oluyor bu. Araştırmadan alıp bu fikri nasıl büyüttüğünüzü görmek isteyecektir bence yine okullar. 2020'de ikinci sınıfta yaptığımız bir proje. Burada da bu ikisini, Journey Map ve Information Architecture'ı sadece master portfolyosuna koymak için yaptım. Yani bunlar da tamamen made up. Çünkü hayal edebiliyorsun, bu portfolyoya bakacak insan neyi görmek isteyebilir? Hani neyi arıyor olabilir? Bana göre de bu stepler de işte Information Architecture olması, Journey'si olması. Şu an herhangi bir lisans programında muhtemelen bir projeye yaklaşırken verilen stepler neyse onun olması. Bir alternatif olarak da yine direkt Politecnico Milano'nun ya da başvuracağınız okulun öğrencilerini stalklayabilirsiniz ve onların yaptığı işlere bakabilirsiniz. Daha bu çok mantıklı olur. Yani oradaki eğitimde mesela nasıl yaklaşılmış bu proje sürecine ve tasarım sürecine, siz de ona göre kendi portfolyonuzu bir tık böyle düzenleyebilirsiniz. Portfolyonun üçüncü özelliği de bana göre mükemmel olmaması. Bunu kabul ederek başlamak. Yani hiçbir zaman mükemmel olmayacak o portfolyo.
I don't wanna do this anymore.
Ya sizin gerçekten şu ana kadar yaptığınız projeleri hızlıca toparlayabilmeniz için bunun mükemmel olmayacağını da kabul etmeniz gerekiyor. Portfolyoma bakalım. Küçük küçük bakalım hadi. Burada mesela bu benim mezuniyet projem. Çocuklara Energy Consumption Habits'i öğreten bir uygulama aslında bu. Uygulama ve aynı zamanda hani fiziksel noktaları da var. Çocuk bir görev yapması gerekiyor. Sonra geliyor kaydediyor gibi bir proje. Bakıyorsunuz ve bu sayfada böyle şurası hani bir düzene oturmuş böyle üçlü üçlü bir şeyler var. Ama burası böyle bir düzen yok. Burada empati paragraf ve bu başlık bu neden burada? Hani ben bunu yazmak istedim de o yüzden burada.
Empati.
2025 portfolyoma da baktım ve burada bu sayfa değiştirmemişim gerçekten. Sadece şu check the video kısmını turuncu yapmışım. Yoksa bunu oynamak istememişim. Çünkü oynamaya vaktim yok. Yani bir yandan yeni proje ekleyeceğim için bunu gelip değiştirmek istemiyorum. Ya da bunu gerçekten demek ki yazmak istiyorum yani. Buraya koyamamışım. Mesela bu sayfaya baktığımız zaman bu sayfada da benim tek anlatmak istediğim şey, ben bu çizimlere çok vakit harcadım. Ve ben burada gelip bir Şöyle bir çizim de yapmak istedim. Yani bu kadar detaya girip bir çerçevenin içerisindeki fotoğrafı da çizmek istedim. Ya da bu ayıya bu blur'u, motion blur vermek istedim. Gerçekten hatırlıyorum mesela yaparken bunun normalde benim çizim tarzım daha böyle endüstriyel tasarım eğitimi boyunca buna yakın olsa da araştırmıştım bayağı. Çizgi roman çizimlerini araştırmıştım. Oradaki formülleri anlamaya çalışmıştım. İşte o yüzden böyle bir high contrast görüyoruz ya da ne bileyim saçma sapan bir sürü detay görüyoruz. Ve bunu göstermek istedim. Yani demek istediğim şey benim bu projeyi neredeyse bu karakterleri tasarlamak için yapmıştım diyebilirim. Türkiye'deki nesli tükenen hayvanların karakterleşmiş hali bunlar. Onlar işte oyunda onların görevlerini yapıyorsunuz. Yani tek tek bunların bu odalarını çizmek için aslında hani bütün projeyi yaptım ben de diyebilirim. Yani benim bir proje alış şeklim genelde şöyle oluyor. İşte bir kapak sayfası, ideation'da neler oldu, nasıl bir yaklaşımda bulundum bu projede. Şu iki sayfa son ürüne geçmeden o yolda neler yaptığımı anlattığım sayfa. İşte bir senaryo anlatmışım. Sonra karakterleri nasıl tasarlamışım. İşte tasarladığımın draft çizimleri de var mesela burada. Ondan sonra Information Architecture'ı nasıl kurguladım. Bu yüzden bu mükemmel olmayacak kısmında bunu kabul edin. Yani mükemmel olmasına gerek yok. Kendi içerisinde bu uyum olsun yeter. Bir tasarım sistemi olsun yeter. Yani bir grid'e otursun. Consistent bir font olsun. Aynı büyüklükte headline'lar kullanın. Yani bunların hepsinin boyutu aynı olsun. Bu projede örneğin burasını tamamen sonradan ekledim. Yani benim burada çünkü bu projeyle anlatmak istediğim şey aslında yaptığımız şeyin, yani VAM projenin kendisinin Torino'da nelerle bağlantılı olduğu. Bunun için böyle bir map oluşturdum. Sadece buraya koymak için. Erasmus projesi bu da. Bu sayfa da yine mükemmel olmayışıyla ilgili bir sayfa her şeyin. Bunu da yine attığımı hatırlıyorum. Yani o kadar şeydi ki sadece bir sonuç sayfası olsun. Çok daha iyi yapılabilirdi. Şunlara gerçekten hiç gerek yok yani. Bunlar bir şey için, auto layout içinde bile değil. Ama yeni portfolyomda artık Explore projesi olmadığı için bunu güncellemedim. Ama mesela bu frame'leri çok daha büyük verirdim ya da bunları çok daha büyük verirdim. Belki iki sayfaya bölebilirdim bunu. Value olan kısmı biraz kaçırmış bu sayfa. Yine de aldılar. O yüzden görüyorsunuz ki sorun değil. Yani bu sayfa ne kadar kötü diye almıyor kimse. Genele bakıyorlar diye düşünüyorum. Bunu da ikinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta almıştım. Dalsu Hoca'nın grafik design dersiydi. Çok etkili bir dersti. Hala derste ne öğrendiysem onu kullanıyorum açıkçası. Ya bu proje bana şey anlatıyor. Yani böyle yıllar geçtikçe daha tecrübelenmenizi ve çok daha iyi bir tasarımcı olmanızı beklersiniz. Ve bu da bazı noktalarda olur gerçekten. Ama bu projeyi o kadar çok seviyorum ki hala. Eski olmasına rağmen mesela bunu tutuyorum. Sanırım şu anki portfolyomda da var bu. Çünkü gerçekten özünü seviyorum yani. DNA örnekleri toplayan bir şirket için adı Nuh, Noah olan bir brand identity oluşturmamız istenmişti mesela derste. Burada ben de o yüzden işte Nuh'un gemisinden yola çıkarak işte her şeyden iki tane olan, hani iki tane fil, iki tane ördek, iki tane karga ama bir yandan da bu N harfin oluşması için falan böyle bir şey yapmıştım ve çok sevdim. Hala seviyorum. O yüzden hala koyuyorum. Uzun uzun anlatmışım. Kocaman paragraflar koymuşum. Graduation posterin işte nasıl tasarladığımla ilgili.
Burada da yine farklı önerilerini koymuşum. Bunu da hala çok seviyorum. Ben bu balıkları da çok seviyorum. Sevdiğim için onları da hala koyuyorum. En sonunda da çizimlerle bitiyor. Hem hand drawings birazcık. Burada da kafayı yedim hatırlıyorum. Quick, quick, quick öykü. Ben böyle çizim yapmayı seviyordum lisede. Ama çok iyi çizemiyordum gerçekten. Hani mesela şu an o çizimlerime bakınca oluyorum. Ama yine de seviyordum yani, bir tutkum vardı ona karşı. O yüzden kolay geçireceğimi falan düşünüyordum dersten. İlk girdiğim çizim dersinden çok istemediğim bir not almıştım böyle. Hocayla da biraz ilgili ama yine de bu beni biraz hırslandırmıştı. O yüzden o dersi tekrar aldım sonraki sene ve tekrar aldığım için de böyle ekstra bir efor harcayarak hani çizime tutunmuştum. Herhalde o sene öğrendim yani, bir şekilde daha iyi nasıl çizebilirim öğrendim. Böyle şeyler çıkmıştı. Çakal Lezzetler için yaptığım illüstrasyonlar var. 2020 yılında, 2021, 2022'de herhalde bunları yapmıştım. Onları da yer veriyorum. Beni anlatan şeyler. Benim şu an hani UX, UI kariyerimde çok kullanmadığım bir şey belki çizim yapmak. Ama beni anlatıyor ve benim böyle tutkularımı anlatıyor. Ki mesela Politecnico Milano'da da devam ettim aslında çizim yapmaya. Ki oradaki illüstrasyondan gelen çizim tutkusu, işte bu mezuniyet projesindeki aşırı detayla uğraşarak bu senaryoları çizmek mesela. El alışkanlığı getirdi bana. O yüzden yüksek lisansta bir projeye başladığım zaman şey varsa, fırsat varsa hemen bir çizime koşuyorum. Mesela bir müze projesi yapmıştık. Como'da bir İpek Müzesi için tekrar bir tasarım, deneyim tasarımı düşünüyorduk. İşte öyle bir projeydi. Birkaç tane touch point olması gerekiyordu. Onun mesela haritasını çıkarmak için müzedeki şu anki kullanıcı deneyiminin böyle bir çizim yapmıştım yine. Böyle küçük dokunuşları seviyorum ben de. O yüzden bunları showcase ettim portfolyomda da. Evet, şimdi portfolyo örneklerine geçelim. Buradaki portfolyo örneklerinin çoğu online olabilir, yani bir web portfolyosu yapan insanlar için olabilir ama yine de bence siz PDF portfolyosu yapıyorsanız da oradaki elementleri nasıl kullanabileceğinize dair ya da bir projeyi nasıl anlatabileceğinize dair fikirler alabilirsiniz. Bu arada ben birkaç tane örnek vereceğim ama sizin de bunun gibi siteleriniz varsa lütfen ne olur, ne olur yazın. Aşağıya yazın. Hep beraber bakalım. Bir sürü kaynağımız olsun. Öncelikle insanların portfolyolarını böyle toplu olarak görebileceğiniz yerlerden başlayalım. Evet, Arena web sitesinden başlayalım. Mesela buraya arama kısmına PDF portfolios yazdım. Sonra da dedim ki bana sadece channel'ları göster type olarak. Bu bana ne gösterdi? Buradaki böyle PDF portfolyo folderlarını. Gördüğünüz gibi bir sürü folder var. Böyle işliyor Arena web sitesi yani. Pinterest gibi düşünün. Direkt içeriği görmek yerine ve folder görebiliyorsunuz ve içerisinde de portfolyolar var. Mesela bir tanesine girdim random. PDF Portfolios Presentations diye.
Evet, birinin portfolyosuna, yani Selected Work'ünün içindeyiz mesela. Ben de sizle ilk defa bakıyorum. About Me ve sonra da projelerini koymuş ve sonra teşekkür etmiş sanırım. Daha böyle grafik tasarım biri gibi anlıyorum. Yani kendi alanınızda bulmasanız bile bir şekilde belki buradaki layout örnek alırsınız ya da approach örnek alırsınız. Öyle şeyler olabilir. Evet, buradan çıkalım. Ya bunun gibi bir sürü var. Mesela Interactive PDF Portfolios diye bir yer var. Bunların içine girince de yine Presentation Inspiration, yani sadece layout bakmak isterseniz bile bakabilirsiniz bence Arena'ya. Başka bir web site Pawfolios.com. Burada da insanların web portfolyoları var. Burada belki Arena kadar daha karışık olmaz da daha hedefinize yönelik şeyler bulabilirsiniz. Çünkü filtreleyebiliyorsunuz. İşte UX Product Designer ve sonrasında da mesela hadi buna bakalım. I lead and assemble design teams that build products from idea to final, final execution. Okay. Yine kendini tanıtmış. Scroll'da neler var acaba? Bunun gibi birçok şey var burada. Product design bulabilirsiniz. Creative design, brand design, hepsini bulabilirsiniz burada. Bir diğer web sitesi awwwards.com. Burada da yine kategori, Web and Interactive gibi bakıp burada da insanların portfolyolarına ulaşabilirsiniz. Evet, mesela işte Marie Anthony'nin product portfolyosu. End-to-end and UX Designer. Burada da yine iki farklı portfolyo var şu an. Bir tanesi jungyungpark.com, diğeri de siedali.me. Bunları kaydetme sebebim muhtemelen işi nasıl anlattıklarını görmek. Bu mesela işte projesini describe ederek başlamış. Sonra My Role Team, Timeline Tools diyerek gitmiş. Bu tek tek anlatışı hoşuma gitti bunun. Burada da yine aynı şekilde hani problemi anlatmış, hedeflerini anlatmış. Mesela yine bir web portfolyosu örneği Experience Designer'mış. Jonathan Kim .work. Burada da muhtemelen bunu Adobe Portfolio'dan falan yapmış. Yani hiç özel bir grid yok. Tamamen çok basit her şey. Bir tane işine bakalım. Küçük bir açıklama, tanıtım videosu, biraz daha açıklama. Yine görseller. Görseller text, görseller text işle ilgili. Gördüğünüz gibi web portfolyosu yaptığınız zaman aslında o PDF portfolyoda anlattığınız o step step'i çok koyamayabiliyorsunuz da koymayı tercih etmiyorsunuz. Daha çok böyle görsel ve küçük bir text gibi ilerleyebiliyor. Az önce gösterdiğim iki örnek hariç. Bu yüzden muhtemelen okullara gönderirken portfolyonuzun daha detaylı olabilmesi için PDF portfolyosu o bütün aşamalarla beraber daha kıymetli olabilir.
Sonra bunu sevmiştim bayağı. Billy Sweeney'nin portfolyosu. Şu an kendisi Figma'da product designer'mış. Böyle en alta gelince görebiliyorsunuz. "I recently joined Figma" diyor kendisi. Burada sevme sebebim yine hiçbir işini koymamış tabii ki, sadece görseller görüyoruz work adı altında. Ama buradaki şeyi sevdim mesela. For anyone. Hello. I'm a designer who cares about making beautiful things that help people. Sonra Design Directors'a gelince ona söylemek istediği şey yani. Siz mesela product designer'sınız, ona basıyorsunuz. I'm a systems thinker with a high bar for quality. From process to pixels, I'll collaborate with you, learn from you and help make something you're proud of. Bunu sevmiştim. Kişiselleştirmiş çünkü. İyi portfolyonun ilk kuralı olan bana göre kişiselleştirmeyi çok güzel yapmış diye düşünüyorum. Her ne kadar işini göstermese de. Ama belki Billy Sweeney'nin işini göstermesine gerek yoktur. Biraz uzun bir video oldu diye hızlı hızlı geçmiş olabilirim portfolyoları ama zaten siz onlara kendiniz de bakarsınız. Bir de lütfen lütfen siz de örnek atın. Yorumlarda böyle insanların web portfolyoları varsa beğendiğiniz veya portfolyoları beraber görebileceğimiz web siteleri varsa Awwwards gibi, Portfolios gibi siz de bırakın. Siz bıraktıkça ben de açıklamaları güncellerim. Bu kadardı.
I'm gonna tell y'all the rules to survive this situation. Rule number one, you gotta be quick. Rule number two, don't fall down. And rule number three, whatever you do, never look back.